Merhaba, ben Seyhan Pullukçu, baş öğretmenim. Branşım tarihi, Fatih İslam Seçen Bilim Sanat Merkezi'nde çalışıyorum. Bildiri sunmak için buradayız. İkinci İstanbul Eğitim Araştırmaları Kongresi'ne katılıyoruz. Bildirimin konusu oyunlaştırma üzerine. eTwinning projemi sunacağım. İkinci İstanbul Eğitim Araştırmaları Kongresi'nde yer almaktan son derece mutluyum. Teşekkür ederim.
Merhabalar, ben Sümeyye İrem Yeter. Kocaeli Körfez Bilim ve Sanat Merkezi'nden geliyoruz buraya. Bugün bir bildiri sunumu gerçekleştirdik. Bu çalışmayı Aysel Sürücü ve Özlem Ural hocalarımla birlikte hazırlamıştık. Öğretmenlerin yapay zeka algısı ve kabulü üzerine bir çalışmaydı. Gayet keyifli ve güzel bir oturum gerçekleştirdik. Bugün İstanbul Medeniyet Üniversitesi'nde İstanbul İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün yaptığı bu çalışmada yer almaktan dolayı memnuniyet duyuyoruz. Teşekkür ederim.
Müyesser İsabetli, okul müdürüyüm. Şu anda eğitim camiasına 37. yılımda hizmet etmeye çalışıyorum. Gençleri sevdiğim için onlar için ne bilgiler elde ederim diye yine burada ikincisi yapılan İstanbul İl Milli Eğitim'in yaptığı bu kongreye katıldım. Geçen yılda katılmıştım. Gerçekten her yıl kendimizi yenilemek için bizler için harika bilgiler sunuyorlar. Buraya katılan herkese çok ama çok teşekkür ediyorum. Tüm öğretmenlerimizin de bu seminerlere, konferanslara, kongrelere katılmalarını tavsiye ediyorum. Öğretmenlik hiçbir zaman bitmeyen bir meslektir. Eğitim camiasına her an, her dakika bir şeyler katmamız lazım. Bir takım bilgiler, bildirimler bize o kadar güzel ufuk açtılar ki hepinize çok teşekkür ediyorum. Herkesin emeğine, ellerine sağlık, gönlüne sağlık diyorum. Çok teşekkürler, hayırlı günler.
Merhaba, ben Mustafa Serkan Pelen. Adana'dan geliyorum. Çukurova Bilim Sanat Merkezi'nde matematik öğretmeni olarak görev yapıyorum. Şu anda İstanbul Medeniyet Üniversitesi'ndeyiz. 2. İstanbul Eğitim Araştırmaları Kongresi'ndeyiz. Biz de buraya bildiri sunumumuzla katılıyoruz.
İyi günler. Ben fizik baş öğretmeni Nafi Çağlar, Sefaköy Anadolu Lisesi'nde çalışıyorum. Eğitim Araştırmaları Kongresi'ne katıldım. 2 günden beri katılıyoruz. Buradayız. Gayet güzel çalışmalar, sunumlar, açılışlar hepsi çok güzel oldu. Şimdi bugün de arkadaşların hazırlıklarını izledik. Sorularımızı sorduk. Onlar da doyurucu yanıtlar verdiler. Güzel çalışma oldu. Meslekte 27. yılım. Bu tip güzel çalışmaları hep takip ediyorum. Öğretmen sürekli öğrenci olarak kendini geliştirmelidir.
Merhaba, ben Hanife Kılıç, Karabük İl Milli Eğitim Müdürlüğü, Karabük Bilim Sanat Merkezi'nde Fen Bilimleri Öğretmeniyim. İstanbul Eğitim Araştırmaları Kongresi'nde bulunmaktayız. Pazar günü ikinci oturumda okul istasyonlarının informal öğrenme ortamı ve sistem entegrasyonu bağlamında değerlendirilmesi kapsamındaki araştırma çalışmamı sunmak için buradayım. Bu ilk bildiri deneyimim. Burada yer almak çok keyifli. Teşekkürler.